iPhone mu, Android mi? Bu soru teknoloji dünyasının Messi karşı Ronaldo'su gibi. Bugün iPhone ve Android kameralarını kafa kafaya karşılaştırıyoruz. Düşük ışık, portre modu, video kalitesi ve daha fazlası. Öncelikle şunu söyleyelim. iPhone kameraları genelde daha doğal ve renk dengesi odaklı çalışır. Android cihazlar, özellikle Samsung, Xiaomi veya Google Pixel daha keskin, daha doygun ve bazen efektli sonuçlar verir. Yani iPhone gerçeğe yakın, Android göze hoş gelen fotoğraflar üretir. Gece çekimlerine geldiğimizde Apple'ın Night Mode özelliği gerçekten başarılı. Ama Samsung'un Galaxy S serisi ve Pixel cihazları yazılımsal olarak iPhone'dan bir adım önde olabilir. Android burada biraz daha fazla detay ve aydınlatma sunuyor. Burada iPhone açık ara önde diyebiliriz. Özellikle sinematik mod, 4K 60 FPS video, stabilizasyon ve mikrofon kalitesiyle fark yaratıyor. Android cihazlarda da iyi sonuçlar var ama çoğu marka hala video tarafında Apple kadar akıcı değil. Sonuç olarak kazanan senin kullanım tarzına bağlı. Fotoğraf çekerken doğal tonlar ve kararlılık istiyorsan iPhone. Detay, filtre ve esneklik istiyorsan Android. Ama unutmadan en iyi kamera yanındaki kamera.